Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Chevy Nova vagon açacağız. İstiyorsanız geçelim. Arkadaşlar, arabaya kartonete hiç zarar vermedim gördüğünüz gibi. Böyle alttan yavaşça açıyorsunuz şöyle. Sonra buralardan biraz yırtıyorsunuz. Önünüze mükemmel bir araba geliyor. Chevy Nova vagon. Detayları görüyor musunuz? Cam detayı. Kelebek camlar. STH değil arkadaşlar, o yüzden pahalı değil. Çok pahalı değil. 2012 model. Üstteki beyaz tavan ama kırmızı detaylar güzel arkadaşlar. Kapı detayları da güzel. Jantların da güzel. Yani jantların güzel yapmışlar. Jantların tekerleklerle uyumu çok güzel olmuş. Siyah çizgimizi de görün. Bakın. Diğer tarafta da var. Hot Wheels yazısı zaten. Arka tampon ve ön farlar. Müthiş bir araba arkadaşlar. Müthiş. Görüşürüz.